Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bu da İsa oluyor kendileri.
Ben de İsa. Evet. Beni hatırlıyor musunuz arkadaşlar? <laughs>
Sen nerede oturuyorsun oğlum bu kanalda?
Arada paylaşıyordum beni sanki.
Çıktık mı hiç?
Çıktık.
Ya dayı ya.
Ya beni konuk alıyorsun ama her yere tadilat yaptırıyorsun.
Allah ya, tadilat sıkıntı ya bugün.
Benim bir sürü kanallar...
Ulan üç aydır video çekmiyorum, tadilat yok evde.
Evet.
Bugün video çekeceğim.
Hayır, bir sürü kanal peşimde koşuyor ama buraya geldim. Bu ne rezalet ya.
Vallahi kusura bakma ya. Vallahi seni de böyle mahcup ettik. Gerçi çok çıkmadı ama. Neyse abi biz devam edelim.
Del abi del.
Neyse bugün İsa bana bir hediye almış. Sağ olsun, ona da bir şöyle bir teraryum kurmak istedim. Bayağıdır teraryum kurulumu yoktu kanalda. O yüzden bunu da almışken hani videoya çekelim dedik. Umarım videoyu beğenirsiniz bakalım.
Hediye derken hepinizin seveceği türden bir hediye aldım.
<laughs>
Tarantula.
Vay meraklandı. Oğlum niye söylüyorsun ya? Allah. Ya söyledim ben tarantula değil.
Tarantula.
Söyledim. Tarantula teraryumu kuracağız evet arkadaşlar buna. Buna bir tane tarantula koyacağız.
Bence sen bunu yayınlamazsın bu arada.
Ha? Bilmiyorum artık bakalım ya. Kısmet ya. <laughs> Belki hiç yayınlamayız yani. Zaten çekiyoruz çekiyoruz yayınlamayız. Ben çekmeyi seviyorum kanki. Yayınlamayı sevmiyorum. Evet, buna bir tarantula teraryumu kuracağız. Bu da Egoterra'ydı. Buradan izliyoruz, selam olsun. Bayağıdır çekmiyoruz bir şey. <laughs> Evet. Zaten aslında basit bir kurulum olacak. Dibe torfumuzu koyacağız. Üstüne bir tane ağaç kütüğü koyacağız. İşte birkaç tane taş kaya falan koyacağız. Başka çok bir şey yok zaten tarantula için yani.
Burada araya girebilir miyim?
Gir bakalım.
Dibe torfu koyacağız dedin ya.
Evet.
O torfu alıp buraya getirmek var ya. <laughs> Ve onu çözündürmek, bir kaba taşımak arkadaşlar. Bir saniyede geçti, ağlarım. Böyle bir saniyede geçmez.
Tabii tabii. Bir saat onları şurada izleyin şimdi, ben komple onu gerçek zamanlı olarak koyayım.
Evet. Aynen. Koyacaksın değil mi?
Gerçek zamanlı olarak koyayım değil mi de?
Gerçek zamanı koyma, sıkılırım yine. <laughs> Bu kadar uzun sürüyor olamaz der, bir daha da yapmazlar.
Aynen. Evet. Şimdi artık başlayalım bakalım. Torfumuz nerede İsa? Getir torfumuzu.
Torfumuz ya aa yanımdaymış hemen.
Sende. Kürek, kürek var mı bende? Kürek yok bende ya. Kürek var mı acaba?
Spatula ile koyalım ya bunu.
Spatula nerede ya?
Minik spatula ile <laughs> düşecek.
Spatula değil, ben bir kap getireyim ya. Dur.
Torfumuz burada. Daha sıcacık ya bu.
Taze mi?
Kaynar suyla koyduğun için, çözündürdüğün için daha doğrusu.
Taze taze.
Biz, biz konuşmazken yukarıdaki amca çalışmıyor yalnız.
Vallahi ha hakikaten.
Biz konuşurken çalışıyor. Rakip bir kanalım mı var nedir ya Kaan?
Amca iyi. Amca iyi çalışıyor. Evet. Torfumuzu dolduruyoruz zaten. Hani bunda çok bir durum yok. Zaten bu videoda aslında çok bir durum yok. Niye izleyeceksiniz bilmiyorum ama yani işte.
Hı. Öncelikle Mevlana diyarı Konya.
<laughs> Şehitler diyarı Çanakkale'den aslında.
<laughs> Hepinize sevgiler selam.
Oğlum sen Konyalısın diye yani. Aa.
Olsun. Ben Konyalıyım.
Öncelikle e, kestane balının diyarı e, Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Bu arada torf olarak steril torf kullanıyoruz. Hindistan cevizi torfu. Coco peat diye de geçiyor. Zaten bunlar satılıyor toplu halde, şey halinde.
Hindistan cevizi torfu olmasının bir önemi var mı yoksa?
Ya steril olması önemli işte biraz.
Ha, en önemlisi steril olması.
Hani gidip de bahçe toprağı alırsanız onda içinde işte solucanlar vesaire çıkabiliyor.
Hmm.
O yüzden o sıkıntı biraz.
Biz biraz bol almışız yalnız.
<laughs> Ben biri de bana kalır falan diye düşünerekten aldım işte.
Ya bir iki litre bir iki litre falan yeter diyorduk. Diye şey yetermiş galiba.
Ya ama şey yani o,
on iki litre mi ne aldık yani?
o şey ya şeyde geliyor ya, preste geliyor ya.
Artık şimdi biz bunu bahçedeki bitkilere kullanırız. Ne yapalım artık?
Ha yani bahçede bitkilere, sukulentlere, teraryumlara falan her şeye, her
Ben küçük bir bahçe aldım. Bir sürü şey ekiyorum ya. Onlara koyarız.
her şeye kullanılır yani. Ama onlara ziyan olur bence ya.
Kaan'ın
Onları sen kullanmasan. Ben kullanırım bunları, sen merak etme.
senin işine yararsa sen de yürürsün. Kaan'ın bahçesinin yanında bahçe aldım.
Çok sesli söyleyeyim. <laughs> Seni jenerasyon olursun.
<laughs> Şöyle şöyle.
Valla ben de artık soil kullanıyorum ya. Akvaryum soili kullanıyorum işte. Hani teraryum.
Soil mi?
Aynen soil.
Abicim soil biraz sanırım pahalı olmuş galiba bu arada.
Bitki soili. Hı? Evet, soiller de pahalandı.
<laughs> Gerçi evet, zamdan önce.
Her şey pahalandı. Bu bile, bunu bile biz zamdan önce aldık değil mi? Dolar uçmadan önce aldık galiba. O yüzden bu bile uygun sayılabilir yani. Yeter artık ya.
Aynen.
Torfu bol koyduk ama.
Bayağı koyduk.
Tamam, onu kaldırabilirsin artık. Bu da ağır olacak bayağı. Spatula vardı orada bir tane.
Ağır olacak da. Burada spatula göremiyorum kanki ya.
Yok mu? Heh, orada mı? Oradadır, tamam.
Ha, ha şuradaydı az önce onlar.
Tamam.
Spatula. Aa, bunlar özel dizayn falan değil değil mi?
Hı? Yani şey işte, spatula düzeltmişsin işte.
Yok, sana özel değil değil mi? Sen bazen hediye falan geliyordu ya.
İsim yazmıyor, aynen. Aynen. Bitki setinin var da onlar evde kaldı. Onlar diğer evde.
Hmm.
Şu bitki setinin ilk çıkarttığı spatula galiba da şimdi yenileri gelecek bakalım ya bitki setinden, setinden. Şurada Atakan Pet Shop'tan hediye gelmişti burada.
Çok şıklar yalnız.
Siyah. Oğlum ben hiç gözükmüyorum lan videoda. Senin videon mu oldu bu? Ne oldu?
Getir benim önüme koy ya, tamam.
Şöyle kendime göre düzenleyeyim ya.
Ver kendi önüme koy benim. Getir.
Kendi <laughs> kendi.
Bu ne geziyor kanki burada?
Peçete her zaman lazım ya. Kağıt havlu. Eskiden Blitz alıyorduk. Blitz marka vardı. Artık Blitz de bulamıyoruz kanki ya. Yurt dışından gelmiyor.
Evet, yurt dışından.
Sürüngen teraryumunu Blitz'siz kurmazdık. Değil mi Sezai? Buradan Sezai'ye de selam olsun. <laughs>
Of, Sezai ile ne video çekiyordunuz ya.
Aynen, onu da çekiyorduk bayağı. Ya ama değerini de bilmediler ya biraz işte ondan da etkisi oldu yani.
Abi şimdi biz mesela bunu çekeceğiz ya, iki iki buçuk saattir hazırlanıyoruz yani, kolay değil bunlar.
Tabii canım. Hiç kolay değil.
Bayağı zaman alıyor.
Biz çok uğraşıyorduk Sezai'yle ayrı evlerde falan taşı, işte eşyaları taşı, malzemeleri taşı falan.
Ki evet.
Hakikaten
Yani içerik üreten de çok. Kimin patlayacağı belli değil. O yüzden herkes devam edemiyor yani.
kolay şeyler değil. Ha tabii canım. Ya bir de bizim işte sürüngenin yasak olması muhabbeti biraz.
Tabii o da çok etkili.
Yani normalde bizde eskiden öyle bir durum yoktu. Mesela bazen eski videoları hala yazıyorlar işte şunu nereden bulabilirim falan da. Hani benim hem, hem öyle bağlantım kalmadı hem de artık sürüngen hobisi çok kalmadı yani ülkede. Çoğu insan artık hani tamamen kapandı.
Evet.
Varsa da yer altında yapıyor artık. Yani bizim yaptığımız, çektiğimiz zamanlarda hani bu kadar sıkıntılar yoktu.
Acaba bun,
O yüzden biz çekebiliyorduk rahat rahat yani. Hani
bunlar doğaya falan mı salıyorlar?
neyi?
Yani normal
Ya ekosistemi tehdit ediyor falan diye işte onaylanmıyor sözde TÜBİTAK'tan falan ama bizim zaten canlının çoğu hani doğada kalsa direkt ölür yani, en fazla bir ay, iki ay yaşayabilir yani.
hmm, ölür değil mi? Öyle baskın tür olacak şeyler yok. Aslında bu aslan balığı e, falan
Yok yok yani. Aynen mesela onlarda da yani şöyle aslında mesela kaplumbağa, kırmızı yanak kaplumbağaları dersek mesela onları ele alırsak onlar hani yaşamış.
onlar biraz sıkıntı olmuş işte. Evet.
Onlar normalde egzotik türler ama onlar çoğu dünyada çoğu yerde şu an hani istilacı tür olarak yaşıyor.
Hmm.
Çoğu yerde üremişler. Hani bir şekilde adapte olmuşlar soğuğa falan.
Evet. Onlar ama ekosisteme çok büyük zarar vermiyorlar galiba.
Yani veriyor aslında ya, çok veriyor.
Veriyorlar mı?
Hepsi, hepsi öyle aslında, hani yerel olmayan her şeyi veriyor ama işte balon balon nasıl buraya geliyor, buradaki ekosisteme zarar veriyorsa o da aynı.
Ha doğru. Sonradan gir.
Göllerdeki mesela atıyorum insanlar acıyıp göle bırakıyor işte canlısı büyüdü, küçücük yerde kalmasın falan diye ama o göldeki ekosistemi mahvetmiş oluyor.
Evet. Mahvediyor.
Gölde atıyorum çizgili kaplumbağamız var bizim işte. Çizgili dere kaplumbağası var.
Evet.
Mesela ona yiyecek sağlama, hani kalmasını engelliyor kendi yiyerek. Biraz da bizimkiler fazla obur.
Evet.
Yani şeyler, kırmızı yanaklar daha doğrusu.
Hı hı.
O yüzden öyle sıkıntılar olabiliyor.
Biraz bunlardan dolayı yasaklanmış da olabilir.
Yani onlardan dolayı da yasak. Biraz bilinç işte Türkiye'de ya. Bu eski bir tarantuladan çıkma değil mi?
Evet.
Baksana ağlar var üzerinde.
Tutayım ben onu.
Çevir bakalım. Sen bunu tut. Aynen tut bunu bakalım.
Ver bakalım.
Bu arada hala sıcak ha.
Evet. Bunda mi sıcak olsun ya. <laughs> Bunda minik minik örümcekler var galiba.
Yani o bayağıdır boşta durduğu için olabilir.
Neyse olsun. Kütüğümüz bir işe yaramış.
Sığacak mı acaba? Nasıl koydum şimdi bunu? Önemli olan o.
Ya şurası cama şey kapıya gelmesin. Sivri kısmı. İleri doğru gitsin. O sığdı.
Yani şöyle güzel oldu gibi ya. Ha, ne dersin?
Evet. Tatlı durdu.
Yani şöyle.
O çok güzel oldu, evet. Aslında kafamızda da tasarlamadık.
Yani çok da yani çok da fazla bir şeye de zaten gerek yok.
Direkt şu an yani. Doğaçlama. Evet.
Taş maçta koyalım birkaç tane böyle.
İyi olur ya taş. Böyle egzotik gösterir sanki.
Dragonstone koyardım kanki de Dragonstone çok pahalı. <laughs> Çok pahalı.
Sana halis mulis Türk taşı.
Sana, sana en sonunda bunu bırakacağım zaten sana, sende kalsın.
<laughs> Dragon Su'dan falan ne işin var?
Şimdi ben bunu götürebilecek miyim, senin mi olacak? Herhalde.
Bilmiyorum ki valla, yapalım bakalım da artık.
Beğen, beğenmezsen bana versin öyle.
Göreceğiz. Ha, beğenmezsen sana verip koyarsın. Durur kenarlarda. Evet. Bu yumuşak bak, nasıl çok bastırmadık bir şeyde. Şunu hem sağlamamak açısından koydum, koydum şuraya. Arkası sağlam dursun. Bak şu taş güzel aslında. Bunu Dragon Store'a benzeterek almıştım.
Hmm. Ya aslında hem yer imkanı falan olacak. Çok büyük yapacaksın. Böyle.
Ya ama şey zaten normalde hani tarantula için, gerçek tarantula için yani hani çok büyük alanlar pek iyi olmuyor.
Öyle mi?
Tabii.
Hmm.
Hani ne kadar küçük, canlıyla birlikte büyütmen gerekiyor aslında, daha doğrusu.
O kadar iyi mi?
Öyle söyleyeyim.
Ya ben senin akvaryum videolarını da izliyorum. Böyle su altı veya böyle egzotik ortam acayip hoşuma gidiyor.
Canlıyla birlikte büyümesi gerekiyor.
Ondan ne kadar büyük olsa bana öyle.
Sana akvaryum, akvaryum kurarım aslında bir tane ya.
Kurmaya niyetim vardı Kaan ama <laughs> son zamanlarda oluyor.
Sana hatta deniz akvaryum kurarım bence yani.
O biraz, hatta seninle şey konuştuk. Canlı ekosistem istiyorum ben falan diye.
Ya ekosistem, paludaryum, paludaryum falan kurulabilir aslında da işte ama
Bitkileri falan canlı olsun. Evet. Ama onlar bayağı artmış galiba fiyat olarak.
ya şu an yani ülkede bir farklı bir durum var yani her şey artıyor, uçuyor yani.
Evet. Hem pandeminin etkisi hem bilmem ne bir sürü şey uçtu.
Çip yok diyorlar, bilmem ne yok diyorlar. Her şey uçuyor yani ama bunlar da duracak.
Aynen.
Nereye kadar gidecek onu bilemiyorum. Mesela bizim videolar var mesela, teraryum yapmışız mesela atıyorum.
E illa bir yerde duracak. Evet.
sekiz yüz T L bütçeli falan demişiz mesela ama <laughs> şu an baksan iki buçuk milyar lira oldu. sekiz yüz liralık bütçeli dediğim şeyler bile.
Değil mi? Üçe, üçe katladı neredeyse.
Çok pis katladı ya.
Ya hobi yapmak aslında artık bayağı zorlaştı. Ne yaparsan yap yani.
Aynen. Aynen aynen.
Ben de Lego yapıyordum.
Aynen.
Lego alasım gelmiyor çünkü çok fazla ya fiyatı, inanılmaz.
Ya, çok uçtu fiyatlar ya.
Bir büyük set almaya çalışıyorsun, bin beş yüz liradan başlıyor mesela. Yapamıyorum yani.
Evet, o zaman biz de astrolistimizi koyalım mı? Nerede o astrolistimiz?
Aa, astrolistimiz mi?
Lego demişken.
Getirelim.
Nerede? Arda şuradaydı galiba. Şöyle tutalım.
Ağaç mağaç bir şey koyacağım mı?
Evet, astrolistimizi ben şöyle önden koyayım.
Tar- tarantulamız tarantulamız geliyor.
Dur ben şuradan koyayım ama dur. Hassas biraz. O, oğlum o, öyle tutma onu, düşer. Düşerse bak parçalanır, çok değerli şu an o.
Tarantulamız geliyor. Aa, aa, elimin üstünde duruyor yalnız ya şu an.
yedi yüz elli bin lira falan olmuştur o şu an.
Şey yapmaz değil mi? Isırmaz değil mi?
Yok yok, ısınmaz bunlar. Bunlar uysal tarantula ya. <laughs> Tarantulamız geldi. Yani bence tam onluk oldu ya. Zaten bu ağaç türü bence.
Aynen. Ya zaten tam kamufle, o kahverengi de göremeyiz biz onu.
Aynen aynen, görünmeyecek bile.
Aslında biraz da şöyle yeşil bir şeylerimiz olsaymış.
Tarantulamızda aslında yeşillik var mıdır? Bakayım bakalım bir yeşillik.
Ama bu hem bu herhalde biraz yaşça ilerlemiş bir tarantula.
Kavradı.
<laughs>
Ya bunu aslında ben eş bulsak bunu çiftleştirebilirim ya.
Evet. Bunun yavrularını kullanırız.
Güzel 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 legocuklar olur.
Harry, Harry Potter setlerinde kullanabiliriz onları.
<laughs> Aynen. Ya bu set bile yedi yüz elli lira olmuş ya. Sen bana tabii daha düşükken aldın muhtemelen ama. <laughs>
Hmm.
Bu çünkü bayağıdır duruyor.
Kesin öyle almıştım. Çünkü sana doğum günü hediyesi almıştım ben onu.
Aynen, bayağıdır duruyor.
Bayağı oldu.
Aslında ben bunu bu videoda da kurmak istiyordum da işte biliyorsun stüdyo hazır değildi. İşte sonradan pandemi girdi, bir şey oldu.
Evet. E bizim ufaklıklar var bir de.
Evet, Pars bir ara buldu bunu, kutuyu.
<laughs> Durutmuyorlar ya, gördüler mi?
Kutuyu bulunca açmak zorunda kaldık. Ve öyle de oldu.
Ya benim kutu açılımından kalma. Benim çocuk şu an altı yaşına geliyor. Kutu açılımından kalma daha hiç açılmamış Legolar var. Her gün istiyor ya. Hala getirmedim baba. Hala getirmedim baba. O yüzden bunları saklamak çok zor yani çocukların.
Aynen. Aynen zor. Yani güzel o tarantulamız. Dur, öne doğru bakmamış ya. Arkaya doğru koymuşuz onu. Şöyle öne doğru baksın biraz.
Ürkütücü zaten.
Harry Potter tarantulası bile bu yani.
Şimdi bu bunun ağ örmesi ne kadar sürecek?
Normal tarantula da değil.
<laughs>
Ağ örmesi bunun biraz uzun sürebilir. <laughs>
Bir, bir, bir ömrü alırım.
Bunun ağ sürmesi biraz uzun sürebilir.
Bunun galiba vatozları çalışmıyor ayağındaki.
Ya bu evet biraz öyle olmuş. Bu vantuzlar sıkıntı. Pedipalpleri çalışmıyor, pedipalpler. Hı. Evet. Güzel durdu ya.
Yalnız bu bile ürkütücü ya. Hakikaten. <laughs>
Hatta şuradan biraz yakın çekim yapalım.
Sağımdan solumdan ışıklar geliyor.
Bir dakika. Evet. Şöyle yakından da böyle gözüküyor bu arkadaş. Birazdan detay çekerim ona da daha.
Beni de görün.
Yani güzel oldu aslında, ağacı ağaç figürü falan da var da zaten biz ağacı yaptık ona, o yüzden koyalım gerçi onları da.
Yani istiyorsan, istiyorsan yerleştirebiliriz onları da.
Dur koyalım onları da ya. Onları da koyalım dur.
Arda getirsene. Aa, orada minik örümcekler de var.
Ha senin makine de buradaydı değil mi?
Burada. Canon da burada, X S on da burada.
Aa tamam. Şunu alalım.
Bu minik örümceklerden bu setten çıktı.
Hı.
Ana çok iyi ya. Tam stop motion ha.
Ya. Ya sanki çekiyorsun. Evet bu Harry Potter. <laughs> Harry Potter'ımız.
Londra'da doğdu, Çanakkale'li oldu.
Bu kimin adını biliyor musun? Bilmiyor musun kanki?
Biliyordum da aklıma gelmedi ya şu an.
O da benim de aklıma gelmedi. O yüzden bunları şöyle koydum.
Dor Dorothy miydi?
Ama bilmiyorum. O da aklıma gelmedi benim de. Evet.
Aa, çok tatlı oldu. Şimdi bunlar buradan çıkmaz artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Çok güzel oldu çünkü.
Evet. Teraryumumuz kurulumu bitti. <laughs> Ben sonunda biraz detay çekmek eklerim yine de. Ama bu kadar da yani kurulumumuz.
Yani şu an kamerada nasıl gözükecek bilmiyorum ama acayip tatlı gözüküyor ya.
Kamera şu an kamera şu an kötü gözüküyor da bu geniş açı olduğu için, ama şimdi ben detay çekeceğim ya bunda.
Evet, çok güzel görünüyor.
Şimdi prompter da falan bağlı. O yüzden şimdi yapmadım. Ama videonun sonunda detay çekimlerine ekleyeceğim arkadaşlar. Videoyu kapatmayın yani.
Yalnız var ya, tarantulanın sevdiği bir ortam olacak ya şu an. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Aslında biraz espri olsun diye paylaştım. Yani çünkü çok fazla artık tarantula kuramıyoruz. Teraryum kuramıyoruz. <laughs> Bakamıyoruz. Ama ben buna bir teraryum kurmak istiyordum. Bunu işte ya koyarım buraya şov olarak bir yere. Burada durur ya da belki İsa'ya veririm tekrar, bilmiyorum.
Olabilir.
Sergilersin biraz eczanede.
Bu arada stüdyon çok güzel olmuş, yeni stüdyon.
Hmm. Valla daha bitecek işte ya.
Evet. Bur
Şu taraflarda daha falan bir sürü yapılacak çok şey var.
ama o dol- dolaplar, masalar, ışıklar harika yani.
Yani teraryum var, akvaryum var falan. Akvaryum var falan yapılacak.
O yüzden bu teraryum buraya yakışır.
Bakalım olmadı şuraya koyarız. Birkaç görüntü de alırız orada zaten.
Evet.
Oradan. Neyse, bu arada İsa'nın kanalında ben yine aşağıya atıyorum linkleri. Eğer Lego ile ilgiliseniz gerçekten kanalı takip edebilirsiniz. Hatta ona biraz gel, belki, belki gaz olur. Şu an çünkü çok fazla video çekmiyor.
Evet.
<laughs> üç tane makine aldı adam.
<laughs> Hazır.
iki tane Fuji, bir tane Canon makine aldı ve YouTube'u bıraktı.
Fiyatlar artınca satmaya döndüm ben de.
Yani artık aynen stokçu oldu yani. Şu an stokçuluk yapıyor.
<laughs> Öyle demeyelim.
<laughs>
Bir yıl oldu çünkü ben alalı bayağı oldu.
Şu an şu an stokçuluk yapıyor. Ama işte bakalım belki yakın zamanda yine videolara başlayabilir. Hatta şurada bir tane bonsai set vardı da böyle getirmiş bunu ama ben buna asıl kuruluyorum. Bilmiyorum, bunun işte videosu da belki birlikte çekebiliriz.
Vallahi Kaan tam
Belki bana hediye edebilir bunu da bilmiyorum artık yani.
tam senin sevdiğin tarzda bir şey bu Lego seti.
Aynen, bonsai burada çok güzel olur ya. Akvaryum yanında falan çok güzel durur gerçekten.
Ama ben de seviyorum, bilmiyorum. Bir çıkar çatışması var şu an. <laughs> Ne olacak?
Şöyle iki türlü var değil mi bunun? Bir pembe çiçekli var, bir de yeşil çiçekli.
Evet, aynen. Pembe çiçeklerin üstünde kurbağacıklar var bir sürü. O yüzden çok tatlı duruyor.
Aa, kurba, oo, kurbağa olarak görmemiştim.
Evet.
Kurbağalar varmış, evet.
Bazı arkadaşlar iki tane set alıyor. Bir yeşil bir pembe koyuyorlar.
Bazı, <laughs> bazı arkadaşlar isim vermemek gibi olmasın ama beyinci doktor.
<laughs>
<laughs> Ya o valla yapıyor ya. Nasıl yettiriyor parayı bilmiyorum ama helal olsun ona yani. Çok ayrı onun da şeyi yani.
Hakikaten ve çok azimli ya, sürekli yapıyor. Hiç bırakmadı.
Aynen aynen azimli valla adam. Ya ben işte evine gittim gördüm ya onu.
Helal olsun. Evet.
Yani Lego Store'da yok yani. Çanakkale'deki Lego Store'da zaten yok onlar da yani işte Almanya'daki de falan herhalde eşdeğer olabilir belki anca.
Evet.
Neyse, önce de buradan <laughs> selam olmuş olsun.
Selamlar Övünç.
Dediğim gibi İsa'nın kanalı aşağıya bırakacağım link olarak. Ona abone olabilirsiniz. Benim kanala abone olabilirsiniz isterseniz. Katıl butonundan destek olabilirsiniz isterseniz yine. Ve bu video bu kadardı. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.
Ha bir de bu tip Lego içerikleri gelsin mi kanala? Onları da söylersiniz. En azından belki farklı içerikler ben de kendim çekerim yine. Aslında bir sürü Lego alıyorum ama hep Pars'ta kurduğumuzdan genelde çekmeye vakit kalmıyor.
<laughs> Kalıyor.
O yüzden önce çekip yani önce çekip sonra işte Pars'a bırakabilirim.
Lego'yu bensiz açma zaten ya.
Öyle şeyler yapabiliriz bakalım. Neyse, görüşmek üzere. Dayı yine başladı. Kendinize bakın. Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Dayı az daha yapmışsın.
Bak vuruyor. Hı.